Karar verdin mi? Geliyor musun hafta sonu İsviçre'ye?
Geleyim mi?
Bence gelmelisin. Yoksa çok şey kaçırırız.
Mesela?
Sürpriz.
Anne? Ne alaka?
Canım eve dönüyordum, seni de alayım dedim. Gel.
İyi.
Benim bu test işine çalışmam lazım ya. Hiç çözemiyorum.
Ben çalıştırırım seni. Sana saat 75 liraya olur.
Vay arkadaş ya. Anadolu dediler, yardımseverlik dediler. Buralarda bozulmuş.
Babamın oğlu olsa alırım hakkımı. Ne boşa vaktimi harcayacağım.
Tabii. Senin boş vakitlerde ne yaptığını biliyoruz. Milletin portakallarını acılıyorsun.
100 lira oldu saat ücreti. Korkma hemen. Almazlar paranı. Çalıştırırım bir ara.
Senin birkaç gündür niye keyfin yok bakayım?
Yo. İyiyim. Bir şeyim yok.
Ne bileyim böyle İstanbul'a giderken şen şakrak gittin. Bir depresif döndün. Surat bir karış. Bir dakika, bir dakika dur. Ah, Yıldız değil mi o? Dursana Hasan. Yıldız!
Aa evet o. Merhaba Yıldız teyze.
Merhaba canım.
Yıldız'cığım.
Merhaba Ceyda.
<laughs> Ne bakıyorsun? Alsana Yıldız Hanım'ın poşetlerini. <laughs> Canım benim ya.
<laughs> Ya gerçekten hiç önemli değil. Gerek yok. Gerçekten.
Ay olur mu canım?
Hayır hayır.
Bırak alsın.
Lütfen lütfen.
Böyle yüklenmişsin, yazık sana ama. Hadi gel biz seni bırakalım ha.
İnanın hiç gerek yok. Ben kendim giderim.
Aa, olur mu canım? Hadi gel. Gel.
İnanamadık Yıldız'cığım. Çok üzüldük, çok. Cahit anlatınca yok canım dedim. Nasıl olur? Aklım almadı.
Hayat işte. Üstesinden geleceğiz.
Hayır yani Evren Cahit'i aramış da. Yani tabii onlar aralarında hallederler yardımcı olunacak bir şey varsa.
Bugüne kadar her şeyi dişimizle tırnağımızla kimseden yardım almadan yaptık. Bundan sonra da öyle yapacağız. Tabii Cahit Evren'in telefonuna bakmadığı için siz yanlış anlamışsınız. İstanbul'daki ev hacize çıkınca siz talip olmuşsunuz. Biz de yabancıya gitmeyeceği için sevinmiştik. Güle güle oturun demek için aramıştık.
Aa, öyle mi? Benim haberim yoktu. Aynı sitede bizim iki evimiz daha var biliyorsun. Tanımadık birileri gelip oturmasın diye düşünmüştür herhalde Cahit.
Hı hı. Herhalde.
Ateşli su nasıl?
Onlar da alışmaya çalışıyorlar yavrum.
Neyse ki buraya geldiniz. Biz onları neşelendiririz. Yabancılık çekmezler en azından. Ne zaman başlayacaklar okula?
Bugün başladılar. Bodrum Lisesi'ne gidiyorlar.
Olsun. Hem zaten bu sene Ateş'in son. Biz okul çıkışlarında da görüşürüz onunla.
Şu soldan gireceğiz. Bu soldaki ev. Çok teşekkürler vallahi. Zahmet oldu Alara'cığım. Seni de gördüğüme çok sevindim. Ceyda'cığım hiç inme, zahmet etme lütfen.
Yok ineyim ineyim olur mu hiç?
Yok gerçekten. Hay Allah. Ben alayım onları.
İçeri taşı Hasan'cığım.
Hiç zahmet etmeyin.
Bırak bırak taşısın.
Lütfen. Gerçekten hiç gerek yoktu ya.
Yıldız'cığım bak bu kadar sıkıntının üstüne bir de kendini yorma hayatım. Bir ihtiyacın olduğunda hemen ara beni. Ben Hasan'ı yollarım sana. Her şeyi hallederiz. Tamam, üzme kendini sen.
Eşyaların yarısı çürümüş. Biz de çürürüz yakında.
Ne haber Ateş?
Çok iyiyim.
Ateşciğim, yolda annenle karşılaştık. Bak seni de gördük, ne iyi oldu değil mi?
Bodrum işte. Yani sürprizlerle dolu.
Neyse çok teşekkür ediyorum tekrar. Vallahi davet ederdim ama henüz dağınıklığımız bitmedi.
Sen üzülme Yıldız'cığım. Başka zaman geliriz biz. Tamam.
Sana da Allah'a ısmarladık çocuğum.
Aradım açmadın.
Görmemişim demek ki.
Merak ettim seni.
Merakın geçti umarım Alara. Gördün işte bak. Durum bu. Anne, ne iş var Alara'ların burada? Ha? Ne peşine takıp getiriyorsun insanları ya? Anne! Anne iyi misin? Ha?
İyiyim çocuğum, biraz yorulmuşum sadece.
Ceyda teyze gıcıklık mı yaptı? Hı? Bir şey mi yaptı söyle.
Kimse bir şey demedi yavrum. Benim sinirlerim bozuk. Toparlarım şimdi. Merak etme.
Toparlama. Hı? Toparlama. Zaten her şeyin yükü senin üstünde. Ben varım bak. Tamam. Tamam mı?
Tamam çocuğum, geçti geçti. Geçti.
Anne. Anne. Diyorum ki şu kapının önüne falan bir yere nazar boncuğu mu taksak ya? Ceyda ne biçim bakıyordu evimize? Topumuzu mu kaşıyorduk? Ne yapıyorduk? Ha?
Şımarma. Git şu aldıklarımı dolaba yerleştir. Hadi çocuğum. O benim güzelim.